Şöyle bir an durup hiç düşündünüz mü? Şu an oturduğunuz sandalye, elinizdeki telefon, hatta bizzat kendiniz. Bütün bunların var olması tam olarak ne anlama geliyor? İşte felsefenin en derin, en temel ve belki de en kafa karıştırıcı alanına, yani ontolojiye geldik. Gelin, gerçekliğin doğasına dair binlerce yıllık bu inanılmaz yolculuğa birlikte çıkalım. Her şey aslında bu basit gibi görünen ama hiç de basit olmayan soruyla başlıyor. Mesela bir masanın varlığıyla bir hayalin varlığı aynı şey midir? Ya da bir sayının varlığıyla sizin varlığınız? Bu soruları sorduğunuz anda aslında farkında olmadan bir ontolog gibi düşünmeye başlıyorsunuz. İşte ontoloji tam olarak bu gizemin peşine düşen bir alan. Bu derin yolculukta kaybolmamak için kendimize bir rota çizdik. Önce Antik Yunan'a gidip filozofların gerçeklik savaşına tanık olacağız. Sonra herhangi bir şeyin özüne adeta bir mikroskopla bakacağız. Oradan rotamızı insana çevirip kader mi yoksa seçim mi diye soracağız. Sonrasında evrenin işleyişine, yani zaman ve nedenselliğe göz atıp en sonunda da tüm bu soyut soruların bizim için neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Ve yolculuğumuz başlıyor. Felsefenin en büyük dövüşlerinden birinin tam ortasındayız, Antik Yunan'da. Ringin bir köşesinde her şeyin aslında tek, sabit ve değişmez olduğunu söyleyen Parmenides var. Diğer köşede ise her şey akar diye haykıran Herakleitos. Bu, gerçekliğin ta kendisi için yapılan bir düello. İki taraf arasındaki görüş farkı daha net olamazdı. Parmenides diyor ki, gerçeklik kaya gibi sağlamdır, değişmez ve sonsuzdur. Peki ya gördüğümüz o hareket, renkler, değişimler? Onlar sadece duyularımızın bizi kandırdığı birer illüzyon. Herakleitos ise tam tersini söylüyor. Gerçeklik bir nehir gibidir, sürekli akar, asla aynı kalmaz. Ona göre değişmeyen tek bir şey vardır, o da değişimin ta kendisi. İşte Parmenides'in bu ayrımı felsefenin adeta DNA'sını değiştirdi. Bize şu soruyu sordu. Kime güveneceksin? Gözlerine mi, akılına mı? Gördüğümüz bu dünya, duyularımızın bizi yanılttığı bir görünüşler dünyası mı? Yoksa asıl gerçekliğe sadece saf akılla mı ulaşabiliriz? Bu soru binlerce yıldır filozofların uykularını kaçırmaya devam ediyor. Peki, gerçekliğin akıp akmadığı kavgasını bir anlığına kenara bırakalım ve şimdi daha yakından bakalım. Etrafımızdaki herhangi bir şeyi ele alalım. Diyelim ki bir sandalye. Onu sandalye yapan şey nedir? Tahtası mı, dört bacağı mı, rengi mi? Yoksa bunların hepsinin ötesinde daha derin bir sandalye özü mü var? İşte Aristoteles bu soruya müthiş bir kavramla cevap veriyor, töz. Töz, bir şeyin dış görünüşü, özellikleri değişse bile onu o şey yapmaya devam eden temel kimliğidir. Şöyle düşünün, telefonunuzun rengini kaplamayla değiştirdiniz, ekran koruyucusunu yenilediniz. O hala sizin telefonunuz değil mi? İşte o değişmeyen telefonluk hali, Aristoteles'in töz dediği şey.
Yüzyıllar sonra sahneye Descartes çıkıyor ve Aristoteles'in bu birleşik töz fikrini alıp bıçakla ortadan ikiye ayırıyor. Bir yanda fiziksel olmayan, soyut düşüncelerden ibaret zihin var, diğer yanda ise tamamen fiziksel, ölçülebilir, yer kaplayan beden var. İyi ama bu iki apayrı dünya birbiriyle nasıl iletişim kuruyor? Soyut bir ayağa kalk düşüncesi, somut bacaklarımıza nasıl komut verebiliyor? İşte size yüzyıllardır felsefeyi uğraştıran meşhur zihin-beden problemi. Descartes'in açtığı bu büyük probleme Spinoza'dan hem radikal hem de çok zarif bir çözüm geliyor. Spinoza'ya göre ortada bir ayrım falan yok. Zihin ve madde iki farklı töz değil. Onlar tek ve sonsuz bir tözün, yani Tanrı ya da doğa dediği şeyin sadece farklı yüzleri. Yani sizin zihniniz ve bedeniniz ayrı şeyler değil, aynı bütünün iki farklı yansıması. Her şey tek bir devasa kozmik bütünün parçası. Nesnelerin dünyasından uzaklaşıp şimdi aynayı kendimize, insana çeviriyoruz. Belki de en can alıcı soruya geliyoruz. Biz neyiz? Bu dünyaya önceden yazılmış bir insanlık tanımıyla, bir nevi kullanma kılavuzuyla mı geliyoruz? Yoksa işler daha mı karışık? Binlerce yıl boyunca felsefenin bu soruya cevabı genelde evet oldu. Nasıl ki bir marangoz sandalye yapmadan önce kafasında bir sandalye planına sahiptir, klasik görüşe göre bizim de bir insanlık özümüz vardır. Yani kim olacağımızın temel planı biz daha var olmadan önce belirlenmiştir. Bizim görevimiz de bu öze uygun bir hayat sürmektir. Ve sonra 20. yüzyılın ortasında Jean-Paul Sartre sahneye çıkıyor ve sadece üç kelimeyle binlerce yıllık bu felsefi geleneği temelinden sarsıyor. Varoluş özden önce gelir. Bu basit bir cümle değil, adeta bir devrimin manifestosu. Peki ne demek bu? Sartre'a göre biz bu dünyaya bomboş bir tuval gibi atılmışızdır. Bizi tanımlayan önceden çizilmiş bir plan, bir kader, bir insan doğası yoktur. Önce sadece varızdır, o kadar. Sonra attığımız her adım, verdiğimiz her karar o boş tuvale atılan bir fırça darbesi gibidir. Kısacası kim olduğumuzu, yani özümüzü biz kendimiz yaratırız. Hayatımızın heykeltıraşı tamamen biziz. Bu hem müthiş bir özgürlük hem de korkutucu bir sorumluluk. İnsanın varoluşundan şimdi evrenin kendisine, yani gerçekliğin dokusuna bakıyoruz. Her gün deneyimlediğimiz o neden-sonuç zinciri ve içinde akıp gittiğimiz zaman. Bunlar evrenin demirbaş kanunları mı yoksa bizim zihnimizin bir oyunu mu? Aristoteles'e göre bir şeyi tam olarak anlamak, onun dört nedenini de bilmekten geçer. Mesela bir heykeli düşünelim. Maddi nedeni mermerdir. Formel nedeni heykeltıraşın zihnindeki tasarımdır. Etkin nedeni heykeltıraşın kendisidir ve ereksel nedeni, yani varoluş amacı belki de güzellik yaratmaktır. Modern bilim genellikle niçin sorusunu, yani bu son nedeni pek sormaz. Daha çok nasıl sorusuna, yani ilk üçüne odaklanır. Ama Aristoteles'e göre amaçsız bir varoluş eksik bir açıklamadır.
Tam bu noktada sahneye David Hume çıkıyor ve hepimizin sorgusuz sualsiz kabul ettiği bir şeye bomba gibi bir soru atıyor. Evet, diyor Hume, bir bilardo topunun diğerine çarpıp onu hareket ettirdiğini görüyoruz. Önce A olayı, sonra B olayı. Ama o ikisi arasındaki o gizemli ittirme gücünü, yani nedensellik bağının kendisini gerçekten görüyor muyuz? Yoksa bu sadece beynimizin ard arda gelen olaylar arasında bir bağlantı kurma alışkanlığı mı? Hume'un açtığı bu şüphe uçurumuna Immanuel Kant'tan dahiyane bir köprü geliyor. Kant diyor ki, Hume haklısın, nedenselliği dünyada göremezsin. Çünkü o zaten senin içinde. Kant'a göre nedensellik, dünyayı anlamak için taktığımız görünmez bir gözlük gibidir. O, dışarıdaki gerçekliğin bir parçası değil, bizim zihnimizin dünyayı algılama biçimidir. Aynı sarsıcı dönüşümü zaman kavramında da görüyoruz. Newton için zaman, tüm evren için tıkır tıkır işleyen, asla şaşmayan kozmik bir saatti. Sonra Kant geldi ve dedi ki, o saat aslında evrende değil, bizim zihnimizde. Zamanın deneyimlerimizi sıraya koyduğumuz bir dosya sistemi olduğunu söyledi. Ve en sonunda Einstein geldi ve bütün saatleri kırdı, zamanın mutlak olmadığını, hızınıza ve kütle çekimine göre esneyip bükülebilen göreceli bir kavram olduğunu gösterdi. Peki, Parmenides'ten Einstein'a uzanan bu baş döndürücü yolculuk, bütün bu soyut fikirler günlük hayatımızda ne anlama geliyor? Cevap, aslında her şey demek. Çünkü gerçekliğe dair temel varsayımlarımız, hayata bakışımızı, bilim anlayışımızı, sanatımızı, ahlakımızı, kısacası her şeyi şekillendiriyor. Ontoloji bizi adeta bir uykudan uyandırır. Bize gerçek dediğimiz şeyin ne kadarının aslında kendi yorumumuz, kendi zihinsel gözlüğümüz olduğunu fark ettirir. Bize kim olduğumuzu, evrendeki yerimizi ve varoluşun o en derin, en temel sorusunu sorma cesaretini verir. Neden hiçlik değil de bir şeyler var? İşte bu yüzden ontoloji, tüm bilginin ve merakın başladığı yerdir. Öyleyse sizi bu yolculuğun sonunda belki de en kafa karıştırıcı soruyla baş başa bırakalım. Acaba biz mi zamanı ve mekanı deneyimleyen bilinçleriz? Yoksa zamanın ve mekanın, yani evrenin ta kendisinin kendini deneyimlediği araçlar mıyız? Bu sorunun cevabı her şeyi değiştirebilir, düşünmeye değer.